Merhaba sevgili gençler, BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Resfebe serimizin 4. sezonuna başlıyoruz. Biliyorsunuz daha önce 1, 2 ve 3. sezonu yapmıştık. Oradaki videoların altına çok fazla istek geliyordu. Bundan dolayı tekrar resfebe serimize başlıyoruz. Biliyorsunuz Resfebe'nin ne olduğunu anlattığım videolar vardı sevgili gençler. Bir önceki videolarımdan bakabilirsiniz. O resfebe serilerinde sizin yolladığınız resfebeleri de yayınlıyordum. Eğer resfebe yollamak isterseniz, yani resimli bulmaca göndermek isterseniz İnstagram BGM Matematik hesabına gönderebilirsiniz. Ayrıca 1. sezonda 26 adet video, 2. sezonda 16 adet video ve 3. sezonda da 5 adet video yapmıştık. 3. sezon biraz kısa sürdü ne yazık ki. Bu sezonda da bayağı video yapmayı düşünüyorum. Sizin katılımlarınızla bu daha eğlenceli oluyor sevgili gençler. Şimdi bu yarışmamızın birazdan kurallarından bahsedeceğim. Birlikte eğlenceli ve güzel bir etkinlik yapacağız. Elimden geldiği kadar her pazar saat 12'de yayında olacak. Başlamadan şunu da ekleyeyim sevgili gençler son olarak. Bu video serisinin devamının gelmesini de istiyorsanız beğeni atarak bunu gösterebilirsiniz. Şimdi başlayabiliriz. Bu videomuzda 10 soru 10 cevap olacak. Hemen kurallardan bahsedeyim. Her soru 10 puan, yani toplamda 100 puana ulaşacaksınız. Eğer ipucu kullanarak çözerseniz 5 puan alacaksınız. Buna göre puanınızı kendiniz hesaplarsınız. Kaldığınız yerde mesela 10 soru soracağım ama tamamı zaten yaparsınız. Video çok uzun değil. Ya hepsini çözersin ama yetiştiremezsen bile kaldığın yerden puanını yoruma yazabilirsin. Video sonunda da bonus bir soru mu olacak? Çünkü sorulardan bazıları zor oluyor. Bulmakta zorlanabilirsiniz. O soruyu da sizden gelen sorular arasından seçeceğim sevgili gençler. Tabii her zaman yaptığımız gibi video sonunda da bir tane soru soracağım. Onların cevaplarını da yorumda yazacaksınız. Ve şöyle bir şey yapacağız. Video sonundaki soruya ilk cevap veren kişilere puanlama yapacağım ve bir dahaki videoların sonuna puan sıralaması şeklinde sizin isimlerinizi de yazacağım. Evet, şimdi hazırsanız başlıyoruz. Evet, ilk sorumuzla başlıyoruz. Size her soru için 10 saniye süre vereceğim. İsteyen arkadaşlar durdurabilirler. İsteyenler bu 10 saniyede cevaplayabilirler. 10 saniye sonra size bir ipucu vereceğim. Ardından da cevabı vereceğim. Buyurun başlayalım bakalım. Evet, ilk sorumuz çok kolaydı. Aslında ipucu vermeye bile gerek yok ama yine de vereyim. İpucumuz buradaki matematiksel sembolün ismini kullanacaksınız. Evet, hemen cevaba bakalım. Burada T harfimiz var. Bu sembolümüzün adı da toplama, diğer adıyla artı. Birleştirirsek cevabımız tartı oluyor. Evet, ilk sorumuz kolaydı. İlk 10 puanı almışsınızdır umarım. Geçiyoruz. Ve ikinci sorumuz, buyurun çözün bakalım.
Evet, hemen sorumuzun ipucunu vereyim. Burada sadece buradaki hayvanın adını değil, rengini de kullanacaksınız. Başlayalım hemen. Burada S harfimiz var. Burada at görüyorsunuz değil mi? Fakat bu atın rengi kırmızı. Kırmızının diğer adı al. Bu arada resfebelerde kırmızı yerine genelde al kullanılır ve çok fazla kullanılan bir yöntemdir. Bunu aklınızda bulundurun. İlerleyen videolarda kullanırsınız. Ve burada da A harfimiz var. Birleştirdiğimizde salata kelimesine ulaşıyoruz. Evet, güzel bir resfebeydi. Umarım doğru çözmüşsünüzdür. Geçiyoruz. Üçüncü resfebemiz, eğer daha önce benzer bir soru çözmediyseniz bunu yaparken zorlanabilirsiniz büyük ihtimal. Buyurun çözün bakalım. Evet, bunu yapabilenleri gerçekten tebrik edeceğim. Şöyle bir ipucu vereyim. Bakın K burada, R burada. Arasında bir boşluk var. Arasında bir boşluk var. Bu ipucumuz olsun. Buyurun. Hemen bakalım cevaba. Bu K harfi dedik. Bu R harfi dedik. Ne var dedim ben size burada? Ara var. Boşluk var. Ara. Aralıktan ara. Yani K, ara, R. Bu şekilde verirseniz cevabınız karar olacaktı. Dediğim gibi zor bir soruydu bu. Eğer bu soruyu yapamadıysanız ya da 5 puan aldıysanız bonus soruyla telafi edeceğinize inanıyorum. Geçelim. Dördüncü sorumuz. Buyurun çözün bakalım. Evet, buradaki ipucumuz da sevgili arkadaşlar şuradaki ış hecesi ile ilgili, fark ettiniz mi bilmiyorum. Buradaki ış hecesi normal değil, farklı duruyor. O farklı duruşun adını kullanacaksınız. Evet, hemen cevaba bakalım. İpucumuzu da vermiştik. U harfimiz var. Burada da ış yazıyor değil mi? Fakat bu ış'ı nasıl yazmış? Yan şekilde yazmış. Yan ış. Birleştirdiğinizde uyanış kelimesine ulaşıyorsunuz. Dördüncü resmimizin cevabı da uyanıştı. Eğer bulduysanız 40 puana ulaştık demektir. Geçiyoruz. Beşinci sorumuza geldik. Yarışmamızın da tam ortasındayız sevgili gençler. Buyurun çözün bakalım. Bu kolay bir resim. İpucu vermeye bile gerek yok aslında. Fakat şöyle diyebilirsiniz. Buradaki şekillerin isimlerini yerine yazmanız yeterli. Hemen başlayalım. Y harfimiz var. L var. Kova var. Bir de N harfi var. Birleştirirseniz yelkovan kelimesine ulaşırsınız. Saatteki akrep ve yelkovanın uzun olanı. Altıncı sorumuz. Buyurun çözün bakalım.
Hemen cevabımıza bakalım. Pardon, ipucunu verecektik önce. Buradaki cuk hecesini görüyorsunuz değil mi? Bunların adedini kullanacaksınız. Kaç adet var? Hemen cevaplayalım. Bakın burada B harfimiz var. Burada da cuk yazıyor. Kaç adet var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adet cuk var. Birleştir. Boncuk kelimesine ulaşıyoruz. Evet, ipucumuz şu şekilde. Burada gördüğünüz şunlar insan yüzündeki bir obje sevgili gençler. Bunlar kaş sevgili gençler? Bu da ık hecesi. Birleştirirseniz kaşık oluyor cevabımız. Evet, 8. sorumuz. Az önce çözdüğümüz resfebelerde kullandığımız mantığı kullanarak bunu rahatlıkla bulacağınıza inanıyorum. Hadi 10 saniye süreniz var. Bulun bakalım. Evet, ipucumuz şöyle. Buradaki de yine adet kullanarak yapmanız gerekiyor. Hemen bakalım kaç adet varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adet varmış. Burada ne görüyoruz? Biber. Kaç adet? 10 adet. Birleştir. Biberon kelimesine ulaşıyoruz. İpucumuz burada gördüğünüz çizgi matematiksel bir sembol. Cevaplayalım. T harfi, eksi işareti, R harfi. Birleştirirseniz teksir kelimesine ulaşacaksınız. Teksir de eskiden kullanılan bir kağıt çeşididir sevgili gençler. Bilmeyen arkadaşlarımız da öğrenmiş oldular. Geçelim. Ve videomuzun en zor resfebelerinden biri. Onun için bunu zor kategorisine koydum sevgili gençler. Buyurun çözmeye çalışın bakalım. Size ipucunu şu şekilde ileteyim. Mesela burada Y harfi görüyorsunuz ya. Y, K ile I'nın arasında kalmış. Bu mantığı kullanarak çözebileceğinize inanıyorum. Buyurun çözün bakalım. K hecesi var. Sonra ne var? Arada Y harfi var. Sonra da I harfi var. Birleştiriyoruz. Karadayı kelimesine ulaşıyoruz. Evet, dediğim gibi biraz zor bir resfebeydi. Yapabilen arkadaşlarınız varsa büyük bir alkışı hak ettiler. Ama bu resfebeyi hazırlayan kişi de gerçekten çok güzel bir mantıkla hazırlamış. Geçelim. Evet, şimdi sizden gelenler bölümüne geldik. Bugünkü konuğumuz Göktuğ Özay bize kendi çizimiyle çok güzel bir resfebe göndermiş. Bunu bonus soru olarak düşünebilirsiniz. Çözemediğiniz sorular yerine bunu 10 puan olarak kendinize ekleyebilirsiniz. Kendisine teşekkür ediyoruz gönderdiğiniz için. Siz de kendi resfebelerinizi gönderirseniz ilerleyen videolarda sizin resfebelerinizi de yayınlayabiliriz. Evet, yine 10 saniye bekleyeceğim. Cevabı bulun bakalım. Hemen cevabı birlikte bulalım. Burada bir asker görüyorsunuz. Askerin diğer adı erdir. Burada da çok tatlı ve güzel bir kek var. Birleştirdik. Erkek kelimesine ulaştık. Zaten Göktuğ da bize şurada cevabı vermiş. Silelim şunları. Evet, kendisine teşekkür ediyoruz. İlerleyen videolarda sizden de bekliyorum. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Şimdi kaç puan aldığınızı ve bu sorunun cevabını hemen yorum kısmına yazıyorsunuz. İlk cevap veren kişi olmaya dikkat edin. En önce cevap verenden sonraya doğru puan sıralaması yapacağım ve dereceye giren herkesin ismini bundan sonra gelecek serimizin videolarının sonuna ekleyeceğim sevgili gençler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok kişiye ulaşması adına videoyu beğenebilir ve arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ayrıca hala kanalımıza abone değilsen ekrandaki logodan abone olabilirsin. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.